Call of Duty serisi 2002 yılında muhteşem bir şekilde oyuncuların hayatına girmişti. Bugüne kadar neredeyse serinin tüm oyunlarını oynamış biri olarak tabii ki içlerinde bazılarını daha çok seviyorum ve daha çok duygusal bağım var diyebilirim. Özellikle Black Ops 1 ve Black Ops 2 bence Call of Duty serisindeki gelmiş geçmiş en iyi iki oyun. Modern Warfare serisi orijinal seri de gerçekten muhteşem ama bence Black Ops 1 bunların çok önünde. İkinci oyun da yine aynı şekilde ama devamında maalesef işler çok saçma bir yöne gitti ki bu sene gördüğümüz üzere Black Ops 7 gerçekten Call of Duty serisini çok acınacak bir noktaya getirdi. Yani baktığımızda Black Ops 1 birazdan anlatacağım. Gerçekten çok önemli, çok güzel detaylar var. Özellikle gerçek tarihle bağlantılı olması, o dönemlere, Soğuk Savaş dönemlerine gönderme yapılması birinci oyunu bence en iyisi yapıyor seri içerisinde. Bugün sizde Call of Duty Black Ops neden serinin en iyi oyunu bunu anlatacağım. Şöyle bir minik duyurum var. Yeni bir kanal olduğumuz için videoyu sonuna kadar izleyip beğeni ve abonelikle destek olabilirseniz gerçekten çok sevinirim. Yorumlara Call of Duty serisi ile ilgili sizlerin de favorilerini, görüşlerini, en sevdiğiniz oyunu kesinlikle merak ediyorum ve Black Ops 7 ile ilgili bu saçmalıkla ilgili neler düşünüyorsunuz? Özellikle serinin ilk iki oyunu oyun sektörü için milat olmuştu. 2003 yılında çıkan ilk oyun Call of Duty 2'ye göre biraz daha gölgede kalsa da oldukça iyi bir yapımdı. Özellikle sizi savaş atmosferine sokabilmesi ve arka plandaki seslerle harika bir deneyim yaşatıyordu. Şuradaki uçak görevi de favorim diyebilirim ilk Call of Duty oyunu için. İkinci oyunu ise oynamayan yoktur diye düşünüyorum. Savaş dönemini epik bir şekilde yansıtması, müzikleri ve atmosferiyle çocukken oynadığımda büyülenmiştim. Oyunda birden fazla araç kullanabiliyordunuz ve günümüzde halen daha oynayabileceğiniz bir seviyede. Kimileri için serinin en iyisi. Benim için de bir dönem öyleydi. Özellikle oyunun şu iki bölümünü ayrı ayrı sevsem de tüm bölümleri aklımda net bir yere sahip. Daha sonrasında gelen orijinal Modern Warfare serisi ise Call of Duty serisinin yavaş yavaş damga vurmaya başladığı dönemdir. Her ne kadar reboot atılsa da bu orijinal üçleme her zaman önde olacak bana göre. Call of Duty serisi birçoğumuzun internet kafede vakit geçirdiği ve bir şekilde kalbine girebilmeyi başarmış bir oyun. Bir neslin de çocukluğunu özel hale getiren anılar ve duygular Call of Duty oyunlarında. Efsanevi oyun serisinin neredeyse tüm oyunlarını oynamış biri olarak bu videoda sizlere neden 2010 yılında çıkan Call of Duty Black Ops'ın serinin en iyisi olduğunu açıklarken oyunun harika hikayesini ve oynanışını da anlatmak istiyorum. Bu oyun çıkmadan önce piyasada birçok söylenti ortaya atılmıştı. Çünkü oyun heyecanla beklenen Modern Warfare 3 ile 2 arasında piyasaya sürülmüştü.
Call of Duty Black Ops'ın hikayesi ile başlamak istiyorum. Zira oyunun en kuvvetli yönü burası. Oyun Soğuk Savaş dönemini çok net bir şekilde ele alıyor diyebiliriz. ABD ve Sovyet Rusya arasındaki gerilimi ve teknoloji savaşını o kadar güzel bir temel ile anlatıyor ki resmen bir film edasında ilerliyor hikaye örgüsü. Domuzlar Körfezi, Fidel Castro ve Küba olayları, Vietnam'daki bölünme sonucu yine ABD ve Rusya'nın karşı karşıya gelmesi gibi unsurlar bu oyunun temelini çok sağlam bir noktaya atıyor. Özellikle Vietnam bölümleri hem atmosferiyle hem de tarihi göndermelerle oyuna inanılmaz bir artı katıyor diyebiliriz. Yine bunların yanı sıra ABD Başkanı John Kennedy'nin de oyunun hikayesinde önemli bir yeri var. Hatta bununla ilgili oyun sonunda çok güzel bir kapı açık bırakılmış durumda. Ona da video sonunda değineceğiz tabii ki. Hikaye kısmına ana karakterimiz Alex Mason'ın bir sorgu odasında bağlı olduğunu görerek başlıyoruz. Bu sorguyu yapan kişilerin yüzünü göremiyoruz tabii ki. Sorgu odasında birçok sayı kombinasyonunu Mason'a gösteriyorlar. Amaçları ise yayın istasyonunun nerede olduğunu öğrenmek. Fakat Mason neredeyse tüm hafızasını yitirmiş gibi tepkiler veriyor. Bu bölümden itibaren Call of Duty tarihindeki en iyi hikayelerden birisini göreceğiz. Mason sorgulamacıların zorlamasıyla olayları tekrar hatırlamaya başlar ve olayları flashback olarak oynamaya başlarız. 1. bölüm 1961 Domuzlar Körfezi, Fidel Castro'yu ortadan kaldırma görevi. Bu görev için Frank Woods'un başını çektiği ekipte Mason ve oyun boyunca göreceğimiz ekibimizin diğer üyesi Bowman bulunmaktadır. Bu küçük mekanda Woods'un dostu olan Carlos ile planlarını gözden geçiren ekibimiz polis baskını sonrasında ortalıktan kaybolmayı başarır. Özellikle şu sahne oldukça etkileyici. Daha sonrasında Castro'yu ortadan kaldırma görevi başlar. Castro'nun askerleri diğer taraftan saldıranlarla meşgulken bizimkiler arka taraftan işi bitirirler ya da Woods'un dediği gibi tarihe geçerler. Tabi bu olay sonrasında oradan tüymek için uçağa ulaşsalar da Küba askerlerinin pes etmeye niyeti yoktur. Tam bu anda kahramanımız Mason uçaktan atlayarak kendisini feda eder ve pisti temizler. Tabi bu olaylar sonrasında Mason yakalanır ve işte tam o anda karakterimizin başından aşağıya kaynar su dökülür resmen. Çünkü Mason ortadan kaldırdıkları kişinin Castro'nun bir kopyası olduğunu öğrenir. Burası oyunun hikayesinde kilit bir noktaya sahip. Bunu biraz sonrasında göreceksiniz. Castro ikili ilişkilerinin gelişmesi için Dragovich'e Mason'ı hediye eder. Dragovich ise burada senin için planlarım var Amerikalı der. Ve dediğini de yapar. Mason'ı Vorkuta adında bir esir kampına gönderir. Burada Mason'ın beynini çeşitli sayı kombinasyonlarıyla yıkarlar. Hedefleri ise o dönemki ABD Başkanı John Kennedy'yi vurmasıdır. Tabi Mason'ın bundan haberi yok.
Bu olaylar sonrasında Mason, Vorkuta'da Call of Duty tarihindeki en çok sevilen karakterlerden biri olan Victor Reznov'la tanışır. Reznov daha öncesinde Call of Duty World at War'da da karşımıza çıkmış bir karakter. Reznov ve Mason arkadaşlıktan da öte bir bağ kurarak neredeyse kardeş olurlar. Reznov'un önderliğinde Vorkuta'da isyan başlar ve Call of Duty tarihindeki en iyi ve en aksiyonlu bölümlerden birisine şahitlik ederiz. Mason buradan kaçmayı başarır ve CIA ajanı Jason Hudson ile birlikte Başkan John Kennedy ile görüşmeye gider. Yolculuk sırasında dönemin Savunma Bakanı Robert McNamara Dragovich hakkında bilgiler verir. Burada şunu da belirtmem gerekiyor. Black Ops'ı en iyisi olarak görme sebebim bu işte. Gerçek tarihle bağlantılı olması. Oyundaki hikaye ile birbirine çok güzel şekilde yedirilmiş bir durum söz konusu. Devam edelim. Mason ABD Başkanı John Kennedy ile görüşür.
Agent Mason. Sit.
Burada Mason'ın gerçek mi yoksa hayal mi olduğunu anlayamadığı görüntüleri de görürüz. Vorkuta'daki beyin yıkama işlemi kendisini göstermeye başlar. Kennedy, Mason'a Dragovich'i yakalaması ve ortadan kaldırması için tam yetki verir.
I'm you are the very best we have anywhere.
Mason, Woods, Bowman ve Weaver'dan oluşan ekibin ilk görevi Sovyet üssüne sızarak uzay yarışında Sovyetlerin işine çomak sokmaktır. Ekibimiz Soyuz 1 fırlatmasını başarıyla durdurabilir. Ancak bunun öncesinde tesise önceden sızan Weaver'ın yakalanması sonucunda Dragovich'in sağ kolu Kravchenko, Weaver'ın gözünü çıkartır. Oldukça üzücü bir an olduğunu söylemeliyim. Bu olaylar sonrasında ekibimiz Dragovich'in olduğunu düşündükleri aracı kurşun yağmuruna tutar. Ancak Mason tatmin olmaz. Olmamakta da haklı bana kalırsa. Soğuk Savaş uzay üssü yarışları sonrasında Amerika ekibimizi Vietnam'a yollamıştır. Bu bölümde yine tarihi olayları net şekilde hissedebilirsiniz. Önceden kurulan tuzaklar ve stratejiler sayesinde bu bölümü de tamamlarız. Fakat Vietnam'daki işimiz bitmedi. Hue adında bir şehirde bir Rus ilticacıdan Dragovich'in planlarını ve çalıştığı insanların detaylarını almak için ekibimiz tekrar aksiyona dahil olur. Burada Kuzey Vietnam ordusunun çok sert savunmasıyla baş etmek zorunda kalırlar. Mason'a bu bölümde dosyayı veren ise Victor Reznov'dur. Reznov'un verdiği dosyada Dragovich'in Nova 6 kimyasal gazıyla Amerika'ya saldıracağını öğrenirler. Aynı zamanda Dragovich'in birlikte çalıştığı Steiner'ın yerini öğrenmek için de bir ipucu öğrenirler. Bu bilgiler ışığında Hudson ve Weaver ikilisi Clark'ı sorgular. İlk başta konuşmamaya niyetli olan Clark, kaçış esnasında yavaş yavaş bilgileri vermeye başlar. Kovalama sırasında Hudson ve Weaver, Steiner'ın ve Nova 6 gazının Ural Dağları'nda olduğunu öğrenir. Tam bu aşamada yine Clark'tan bir bilgi almaya çalışırken sayı kombinasyonlarının anlamını öğrenmek üzereyken Clark'ı sustururlar.
Bu aksiyon dolu olaylar sonrasında flashback'le Reznov'un anılarına geçiş yaparız. Aslında bu bölümde Black Ops'ın içinde Call of Duty 2 oynamış gibi oluyorsunuz. Yani düşündüğümüzde oyun kendini sürekli olarak yenileyebiliyor. Reznov, Dragovich ve Kravchenko'dan emir aldığı dönemlerde Steiner'ı ele geçirmek için Almanlarla savaşır. Bu bölüm yine atmosferi ve müzikleriyle oyundaki en iyi kısımlardan birisi. Reznov Steiner'ı Dragovich'e teslim eder. Fakat burada Reznov, Steiner ve Dragovich'in samimi oluşundan şüphelenir. Ekibiyle birlikte Reznov donmuş bir gemiye girerek Nova 6 gazına ulaşırlar. Fakat Dragovich gazın etkilerini ilk elden görmek için kendi askerleri üzerinde denemeye karar verir. Reznov en yakın arkadaşlarını bu şekilde kaybeder ve bu onun için bir dönüm noktası olur. Tam bu olaylar olurken İngiliz askerleri gemiye saldırı düzenler. Reznov Nova 6 gazını imha etmek için bomba kurar ve geride kalan birkaç arkadaşıyla gemiden kaçmayı başarır. Diğer arkadaşı kaçabilse de Reznov yakalanır ve Vorkuta'ya gönderilir. Burada bol bol düşünen Reznov'un artık hayatında tek bir amaç vardır. O da Dragovich, Kravchenko ve Steiner'ı ortadan kaldırmak. Reznov bu amacı doğrultusunda sürekli bu hikayeleri anlatarak zaten beyni yıkanmış olan Mason'ı kendi amaçları için adeta programlar. 1945'teki olaylar sonrasında Mason'a geri dönüp 1968'i tekrar ele alırız. Mason, Woods ve Bowman ekibi Vietnam'daki Kravchenko'nun esir kampına yol alırlar. Mason burada fare tünellerinden ilerleyerek Kravchenko'nun bazı belgelerine ulaşır. Yine bu yolculuk sırasında Reznov'un bize eşlik ettiğini de görürüz. Tabii ki Vietnam'da iş bitmemiştir. Hem kara hem su hem de hava şeklinde tüm birliklerle Nova 6 gazını taşıyan uçağın kaza alanına giderler. Yine bir parantez açmak istiyorum. Bu bölüm aşırı eğlenceliydi arka plandaki şarkısıyla birlikte. Aynı zamanda Woods'u ağlarken gördüğümüz tek sahne olabilir.
That young kid didn't make it. I swear to God that Woods was crying. But he never let us see no tears.
Devam edelim. Vietnam ve Rus askerlerinin büyük direnişine rağmen uçağa ulaşırlar. Ama Nova 6 gazı çoktan herkesi etkisiz hale getirmiştir. Geriye ise sadece bir tuzak bırakılmıştır. Mason, Woods ve Bowman yıkık haldeki uçaktan kendini savunmaya çalışsa da bu tuzaktan kurtulamazlar. Uçak ikiye bölünüp parçalanır. Mason yarı baygın haldeyken Kravchenko ve Dragovich tekrar Mason'ı ele geçirirler. Ardından Hudson ve Weaver ekibinin Ural Dağları yolculuğuna geçiş yaparız. Hudson ve Weaver'ın görüş açısı çok kısıtlı olduğu için hava desteği ile Hudson'ın ekibine yardımcı oluruz. Yine oyundaki en kaliteli ve aksiyonu çok yüksek olan bölümlerden birisi. Gizlilikle yürütülen operasyonda teker teker iletişimi kesen ekibimiz bir Sovyet askerinin roketi sonrasında çığla yüzleşmek zorunda kalır.
Hudson ve Weaver Steiner'ın ofisine ulaşır. Fakat Steiner çoktan oradan kaçmıştır. Steiner, Hudson ve Weaver'la iletişime geçip Dragovich'in planını anlatır. Dragovich'in büyük planı yayın istasyonundan gelecek sinyalle uyku halindeki ajanları uyandırıp Nova 6 gazını serbest bırakmaktır. Son olarak Steiner kendisinin Rebirth adasında olduğunu ve onu kurtarmaları gerektiğini söyler. Bu olaylar gerçekleşirken Mason, Woods ve Bowman ekibinin esir kampındaki durumuna geri döneriz. Burada zorla Rus ruleti oynatırlar. Bowman korkmadığını söyleyerek oyunu oynamaz ve ona acı bir şekilde veda ederiz. Daha sonrasında Woods ve Mason güzel bir taktikle buradan kaçmayı başarır ve Bowman'ın intikamını alırlar. Mason ve Woods bir helikopterle Kravchenko'nun tüm kampını yok ederek ana merkezine ulaşırlar. Mason burada esir tutulan birkaç Amerikan askerini ve Reznov'u kurtarır. Aynı zamanda burada Woods'un tepkisi de önemli.
He's here. This way. We cannot let him slip through our grasp.
I thought you were dead.
When we were captured at the river, they brought me here.
Mason, the fuck are you doing?
I was to be returned to Russia.
You gotta get these guys out.
Ekibimiz Kravchenko'ya ulaştığını düşündüğünde Kravchenko'nun kurmuş olduğu tuzağa yakalanırlar. Woods Mason'ı kurtarma çabasındayken Kravchenko üstündeki bomba pimini çeker ve ikisi de aşağıya düşer. Daha sonra Reznov gelerek Kravchenko'nun ortadan kalktığını söyler. Mason Woods'u kaybettiğini düşünse de aslında durum böyle değildir. Kravchenko sonrasında iki hedef kalmıştır: Steiner ve Dragovich. Buradan itibaren oyun iyice hızlanıyor ve olaylar farklı bir noktaya evriliyor. Hem Mason ve Reznov hem de CIA ekibi aynı anda Rebirth adasına giderek Steiner'a ulaşmayı hedefler. Tabi Mason'ın amacı bambaşka. Çünkü o zaten beyni yıkanmış bir durumda olduğu için kendisini Reznov sanıyor bu noktada. Mason CIA ekibinden önce Steiner'a ulaşır. Burada CIA Nova 6 gazına rağmen ilerlemeye devam eder. Hudson ara ara Mason'a ulaşmaya çalışsa da başarılı olamaz. En sonunda iki tarafta neredeyse aynı anda Steiner'la karşı karşıya gelir. Reznov tüm yaşananlar sonrasında Steiner'dan intikamını almayı başarır. Ancak aslında olanlar farklı. Mason bunca zaman boyunca kendisini Reznov sanmaktadır ve Steiner'ın hayatına son veren kişi de ta kendisi olmuştur. Steiner sonrasında CIA ve ABD'ye sadece Mason yardım edebilecek konuma gelir. Çünkü yayın istasyonunun mesajını sadece Mason tercüme edebilir. Bu karmaşalar sonrasında günümüze döneriz ve sorgu odasındayız. Mason bunca zaman boyunca silah arkadaşları Hudson ve Weaver tarafından sorgulanmış.
Hudson Mason'a karşı artık son kozunu oynar. Seni tanıyorum, sen hain değilsin derken Mason yumruğu çakar ve odadan kaçar. Bu noktadan itibaren Mason'ın beynindeki boşluklar silinmeye başlar ve her şeyi hatırlar. Bunca zaman boyunca Reznov hiçbir zaman Mason'ın yanında olmamıştır. Reznov Vorkuta'dan kaçarken yakalanmıştır ve orada hayatına son verilmiştir. Fare tünellerinde Swift'in tepkisi ve Kravchenko'nun esir kampındaki Woods'un tepkileri bunu net şekilde ortaya koyar. Yani aslında anlayacağımız Reznov sırf çıkarları için Mason'a yakın olmuştur. Mason beynindeki boşlukları doldurduktan sonra Dragovich'in radyo mesajını tekrar dinler ve yayın istasyonunun Rusalka adında bir gemide olduğunu Hudson'a söyler. CIA ajanları gemiyi basar ve aslında geminin çok daha büyük bir istasyonun gizlenmesi için kullanıldığını anlar.
There's more to this ship than we thought.
Broadcast station is beneath us.
Shit!
Shit! Dragovich is starting to broadcast! Command, this is Alpha 1. We have confirmed the Rusalka is the broadcast source. Bring in the airstrike. We're on our way out.
Hudson, you see the buoys?
They have to transmit from the surface. That's why we could never find the broadcast source. The structure below us. It's more than a transmitter.
Aşağıya inen Hudson ve Mason Dragovich'e ulaşırlar. Mason hayatını mahveden Dragovich'ten intikamını alırken şu sözler dikkat çekici.
Dragovich.
You should have been my finest agent. It would all been so much simpler.
Dragovich!
It is! Trying to fuck with my mind. You fired. You don't know anything. Tried to turn me against my own. Tried to make me kill my own president. Right?
Come on, Mason!
Dragovich'in burada çalıştım mı demesi gerçekten önemli. Tüm bunlara rağmen Mason intikamını alır. Sonrasında Weaver'ın ABD donanmasıyla karşısında olduğunu görür ve kazandık lafı gerçekten önemli. Oyunun After Credits sahnesinde ise John Kennedy'nin yakınlarında Mason'ı görürüz. Yani yapımcılar bu kısmı oyunculara bırakmış diyebiliriz. Dragovich'in dediği çalıştım mı kısmı bu olsa gerek. Bana göre Black Ops'ın en iyi Call of Duty oyunu olmasının sebebi bu işte. Tarihi olayları oyundaki hikaye yapısıyla o kadar güzel veriyor ki asla sıkılmıyorsunuz. Soğuk Savaş dönemi gerginliği, birbirinden derin karakterler, harika görev dizaynı ve müzikleriyle bambaşkadır. Öyle ki bu oyundaki karakterler Call of Duty tarihinde ikonik yerlerini çoktan almıştır.
Modern Warfare'daki Soap ve Kaptan Price da fazlasıyla sevdiğim karakterler. Ama bence Woods ve Mason Call of Duty serisinin en iyi karakterleri. Hudson da iyi yazılmış, Weaver'la beraber iyi bir ikiliydi ilk oyunda. Tabii ki Hudson'ın hikayesi sonrasında devam ediyor. Bir de Victor Reznov var. Birçok insan için Call of Duty serisindeki en iyi karakter. Reznov genellikle daha fazla sevilse de benim favorim Woods diyebilirim. Mason hemen onun arkasında benim için. O da derin ve gizemli bir karakter. Oyunun bize verdiği villain, kötü adam kadrosu da oldukça tatminkar. Seslendirmeler vesaire zaten film kalitesinde. Hatta Mason'ı seslendiren Sam Worthington oyuncu. Maalesef Black Ops 2 sonrası bu kadrodan kimse kalmadı. Black Ops 6'da durum ne olur bilemiyorum ama orijinal kadro dönmeli kesinlikle. Bir de ek bilgi, Mason rütbe olarak Woods'tan üstün olsa da özel ekibin lideri Woods olduğu için emir komuta Woods'ta oluyor. Oyun oynanış ve grafiksel anlamda da dönemin en iyi oyunlarındandı. Grafikleri halen daha iyi diyebiliriz. Oynanış olarak vuruş hissiyatıyla verilen darbeleri hissedebiliyorsunuz. Vietnam'da çeşitli tuzaklar ve gizli aksiyon bölümleri, tüneller gibi unsurlar çok keyif veriyor. Hikayede gördüğünüz zaten çığdan kaçtığımız bir sekans bile var. Ekipmanlar olarak helikopterle koordinatları işaretleme ve gaz maskeleri ile ilerlerken dürbünden ısı sensörlerini kullanma gibi birçok çeşitli araç gereç var. Oyun bu konuda kendini tekrar etmiyor ve bu büyük bir artı. Tabi oyundaki en havalı görevlerden biri olan gizli jet ile operasyon yürütme de oldukça keyifliydi oynanış ve hissettirdikleriyle. Black Ops görev dizaynı, muhteşem hikayesi, tarihi göndermeler ve ikonik karakterlerle bence serinin en iyi oyunu. 2010 yılında çıkmasına rağmen halen daha kendini koruyabilmiş fazlasıyla iyi bir oyun. Umarım video boyunca keyif almışsınızdır. Eğer ki keyifli vakit geçirebildiyseniz ne mutlu bana. Öne çıkabilmem için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Çok sevinirim. Yorumlara Call of Duty serisi ile ilgili ve videomla ilgili fikirlerinizi de bekliyorum kesinlikle. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.